Canlar, ciğerler, sevgili öğrenciler, Canlıların Sınıflandırılması altıncı bölüm bitkilerle devam ediyoruz. Şimdi bitkiler tamamı çok hücreli ökaryot canlılardır. Şimdi neydi ökaryotumuz? Gelişmiş, yani zarlı organelleri olan kloroplast, mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum ve benzeri gibi neleri var? Birçok organelleri var. Bizim bitkilerimiz hücre duvarı var. Hücre çeperi de denir buna. Selülozdan oluşmadır. Hadi hatırlayalım. Mantarlardaki hücre çeperi neydi? Kitinden oluşmaydı. Protistalarda hücre çeperi var mıydı? Yoktu. Sadece alglerin vardı. Alglerin hücre çeperi ise selülozdan oluşmaydı. Arkadaşlar, e, arkea bakterilere baktığımızda hücre çeperleri pseudopeptidoglikandı. Bakterilere baktığımızda ise hücre çeperleri peptidoglikandı. Evet, bitkilerin hücre çeperleri neymiş? Selülozdan oluşmaymış. Arkadaşlar bizim bitkilerimiz kloroplast ve diğer plastitleri bulunduruyorlar. Diğer plastitler dediğimiz lökoplast ve kromoplasttır. Ve bunlar fotosentez yapıyorlar kloroplastları olduğu için. Hadi beraber ne yapalım? Bir fotosentez denklemi yazalım. Karbondioksidi atmosferden alıyor, topraktan su alıyor ve bununla beraber C altı H on iki O altı yani glikozu alıyor ve atmosfere oksijen veriyor. Buradaki glikozları ne yapıyor? Alıyor, depoluyor. Nerede? Köklerinde veyahut da yapraklarının, gövdenin bazı kısımlarında. Peki nasıl depoluyor? Nişasta olarak depoluyor. Çok önemli. Mantarlar fazla glikozları glikojen olarak depoluyordu. Bakteriler fazla glikozları glikojen olarak depoluyordu. Bitkiler ise ne yapıyordu arkadaşlar? Ee, fazla glikozları nişasta olarak depoluyordu. Toprağa bağlı olarak yaşadıklarından aktif hareket edemiyorlar. Fotosentez ile besin sentezi yaparak heterotrof canlılara besin kaynağı oluşturuyorlar. Yani bizim bitkilerimiz nedir? Ototrof canlıdır. Kendi besinlerini kendisi üreten canlıdır. Şimdi bütün bitkiler kendi besinlerini kendisi mi üretiyor? Hayır. Bizim bitkilerimiz parazit bitkiler, yarı parazit bitkiler, tam parazit bitkiler olarak üç kısma ayrılabilir. Ee, parazit bitkiler dışarıdaki bazı bitkilerin üzerinde yaşar ve kendi emeçlerini diğer bitkilere gönderir. Su, mineral, besin ihtiyaçlarını diğer bitkiler üzerinden sağlarlar. Yarı parazitlere baktığımızda yarı parazit bitkiler kökleri yoktur. Emeçlerini diğer bitkilerin üzerine gönderir. Oradan sadece su ve mineral alır. Evet.
Ee, tam bitkiler, yani tam bitkilerden kastımız kendi besinlerini kendisi üreten bitkiler, parazit olmayan bitkiler, ototrof bitkiler, kökleri var. Kökleri sayesinde ne yapıyorlar? Ee, su mineralleri topraktan alıyorlar ve bu sayede e, yapraklarına su ve mineralleri gönderip fotosentez ihtiyaçlarını gerçekleştiriyorlar. Atmosferden de karbondioksitlerini alıyorlar. Bitkiler toprak altındaki yapılarına kök sistem, toprak üstündeki sistemlerine ise sürgün sistem denmekte. Bakın burada bir şekil var. Şöyle bir toprağa bölecek olursak toprağın altı kök sistemi, içerisinde kökler var. Burada görmüş olduğunuz bir kazık kök, yan tarafına doğru yan kökler oluşmakta. Toprağın üstüne baktığımızda gövde, yaprak, dal, çiçek, tomurcuk, hatta ve hatta tepe tomurcuğu bulunur. Bu sisteme ise sürgün sistem denmektedir. Bitki grupları iletim doku, yani buradaki iletim doku dediğimiz damardır arkadaşlar. İletim doku sistemine sahip olup olmama durumuna göre farklı gruplara ayrılabilmekte. İletim dokundan önce bahsetmek istiyorum. İletim doku organik ve inorganik maddelerin bitkinin her yerine ulaşmasını sağlayan e, elemanlardır. Bunlar çok önemli. Buradaki iletim doku yaprağa, gövdeye, dala, ne bileyim tepe tomurcuğuna, çiçeğe, bunların hepsine ne yapıyor? Su, minerallerin iletilmesini sağlıyor. Bitkilerde arkadaşlar burada iletimde görevli birkaç yapımız var. Bunların başında floem ve daha sonra ksilem gelmekte. Floemin diğer ismi soymuk boru, ksilemin diğer ismi odunsu borudur. Floemler canlı, ksilemler ölü hücrelerden oluşur. Ksilem topraktan alınan su ve minerallerin bitkinin köklerinden diğer kısımlarına taşınmasında etkilidir. Floemler ise bitkinin hücrelerinde üretilen organik maddelerin diğer kısımlarına iletilmesini sağlayan önemli hücreler arasındadır. Floem ve ksilemin birlikte oluşturdukları yapıya iletim demeti veyahut da damar ismini vermekteyiz. İletim demetleri aynı zamanda bitkiye desteklik, hatta ve hatta dik durabilme yeteneği kazandırmaktadır. Günümüzdeki bitkilerin çoğu gelişmiş bir bitki doku, yani damar sistemine sahiptir. Biz bu bitkilere damarlı bitki ismini vermekteyiz. Özel bir taşıma sistemine sahip olmayan bitkiler damarsız bitki olarak adlandırılmakta. Yani bunlarda floemler, ksilemler, yani iletim demeti damar bulunmaz. Bu bitkilere damarsız bitki ismini vermekteyiz.
Bitkiler kök, gövde, yaprak, çiçek gibi çeşitli organları ne yapmakta? Bulundurmakta. Gelişmiş yapılı bitkiler arkadaşlar toprağa buradaki kökler sayesinde bağlanabilmekte. Bu sayede topraktan su, mineral alabilmekte. Hatta e, fazla glikozlarını nişasta olarak köklerinde depolayabilmekte. Ve bitkinin gövdenin desteklenmesinde de önemli rol oynamaktadır. Şekilleri bakımından incelendiğinde kazık kök ve saçak kök olarak iki tane kök tipi bulunmaktadır. Gövdeye baktığımızda çiçek, yaprak, meyve gibi sürgün sistemine ait çeşitli elemanları taşıyan dal ve sürgünlerden meydana gelen kısımlardır. Bitkinin büyümesinde, köklerden alınan suyun yapraklara iletilmesinde, yapraklarda oluşan organik bileşiklerinde köklere ulaştırılmasında gövdenin önemli fonksiyonu vardır. Gelişmiş bitkilerde otsu ve odunsu olmak üzere iki tane ne görülmekte? Gövde sistemi görülmektedir. Otsu gövdelerde daha çok tek yıllık bitkilerde görüldüğü ispatlanmış. Odunsu gövdeler ise çok yıllıklı bitkilerde görüldüğü ispatlanmıştır. Yapraklara bakacak olursak gövde üzerinde yer alan, çoğunlukla yeşil renkli olan bitkinin fotosentez yapmasından sorumlu ana elemanlarıdır. Yaprakların şekli, büyüklüğü, damarlanma tipi bitkiden bitkiye yani türler arasında farklılık gösterebilmektedir. Arkadaşlar bir yaprak kesitine baktığımızda bakın şöyle biraz beyazımsı gösterilmiş, yan yana gelmiş bizim burada hücrelerimiz var. Bu hücreler ise epidermistir. Yaprağın üstünde bulundurduğu için üst epidermis, yaprağın altında bulunduran ise alt epidermis olarak karşımıza gelmekte. Evet, bizim üst epidermisimizin üstünde kutikula diye adlandırdığımız bir yapı var. Bu fazla ışığın, sıcaklığın hücreye girmesini ve hücrenin zarar görmesini engelliyor. Kutikula kalınlığı e, kurak bölgelere doğru gittikçe ne yapıyor? Sıcak bölgelere doğru gittikçe artıyor. Evet, üst epidermisin altında böyle yeşil olarak gördüğümüz bir palizat parankiması. Hemen onun altında ise sünger parankiması bulunur. Alt epidermise baktığımızda geceleri kapanan, gündüzleri açılan stoma diye adlandırdığımız stoma açıklıkları bulunur. Gaz alışverişinin sağlanmasını sağlar. Bakın arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz floemler, ksilemler, bunlar ise iletim dokulardır. Bitkinin su, mineral ihtiyacının karşılanmasını sağlayan, e, organik besinlerin bir bölgeden başka bir bölgeye taşınmasını sağlayan iletim dokulardır.
İki epidermis arasında kalan tabakaya mezofil tabaka ismini vermekteyiz. Bu da önemli bilgilerimizin arasındadır. Yaprakların üzerinde kutikula adı verilen mumsu bir tabaka kaplıdır. Bu sayede bitkinin gereğinden fazla su kaybetmesi önlenmiştir. Yapraklarda bulunan stomanın terlemede rol oynadığını, su kaybetmemek için e, açılıp kapandığını daha önce bahsetmiştik. Stomalar terleme ve gaz alışverişinde etkili açıklıklar olup sayı, büyüklük, yaprak yüzeyinde dağılımları türden türe farklılık gösterebilir. Arkadaşlar şöyle bir sıralama yapmak istiyorum. Hatta bir önceki sayfaya geri dönelim. Burada görmüş olduğunuz palizat parenkimasının üzerinde bol miktarda kloroplast bulunur. Bundan dolayı palizat parenkiması bol miktarda fotosentez yapar. Daha sonra sünger parenkiması fotosentez yapar. En az fotosentez işlevi olan ise stomadır. Şöyle bir sınıflandırma yapabiliriz. Palizat parenkiması en fazla fotosentez yapar. Daha sonra sünger parenkiması, daha sonra ise stoma olarak bunu ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Sorularda karşımıza gelebilir. Evet, yapraklarda paralel damarlanma veyahut da ağsı damarlanma olarak iki tip damarlanma görülür. Paralel damarlanmada yapraktaki damarlar yaprak boyunca birbirine paralel olarak uzanmıştır. Şöyle bir şekil çizecek olursak, şöyle bir yaprak çizdiğimde şöyle ne yapıyor arkadaşlar? Paralel paralel bir damarlanma görülüyor. Ağsı damarlanmaya baktığımızda şöyle bir bitki çizersem, bitki yaprağı çizdiğimde şöyle ağa benzeyen şöyle damarlanmalar görürüz. Biz buna ise ne diyoruz arkadaşlar? Ağsı damarlanma. Yani daha çok bunu e, asma yapraklarına çok rahat görebilirsiniz. Evet, çiçek ve tohum bitkinin eşeyli üremesiyle ilgili olan yapılarıdır. Çiçekler üreme organları olup tohum ve meyve gibi yapıları oluştururlar. Tohum ise koruyucu bir kabuğun içinde besin maddeleriyle birlikte paketlenmiş bir embriyodan oluşmuş yapılardır. Tohum oluşturabilme yeteneklerine göre bitkiler tohumlu ve tohumsuz bitki olarak iki grupta incelenir. Evet, ilk tohumsuz bitkilerden bahsedelim. Çiçek, meyve, tohum oluşturamayan türleri içine doğru gruplandırdığımızda tohumsuz bitki olarak adlandırıyoruz. Hayat döngüsünde döl değişimi, diğer ismi metagenezdir. Tohumsuz bitkilerde görülür. Üreme olayları sırasında spor oluşumu görüldüğünden bu bitkiler sporlu bitki olarak da karşımıza gelebilmekte. Tohumsuz bitkiler, yani sporlu bitkiler de denir bunlara. Bunlarda e, damar sistemi bulundurup bulundurmamasına göre iki kısımda inceleniyor. Şöyle bir sınıflandırma yapabiliriz tohumsuz bitkileri. İkiye ayırabilirim. Bu damarsız tohumlu, Bu damarsız, tohumsuz, damarlı, tohumsuz. Bu şekilde ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk neyden bahsediyorum? Damarsız, tohumsuz bitkilerden. Bunlarda iletim demeti yoktur. Floem, ksilem yoktur. Arkadaşlar bunlar nemli topraklarda, kayaların diplerinde, ormanların altlarında, akarsu veyahut da havuz kenarlarında, hatta bataklık gibi farklı ortamlarda yaşayabiliyorlar. Gövde, yaprak yoktur. E, yaprağa benzeyen toprak üstü yapıları vardır. Gerçek kökleri olmadığı için toprağa rizoid denilen köklere benzeyen yapılarla bağlanmıştır. Bunlara örnek verilecek olursa ciğer otları, boynuzlu ciğer otları, karayosunları ne yapılabilir? Tohumsuz bitkiler grubuna örnek verilebilir. Bu gruplar içerisinde günlük yaşamda insanlar arasında en iyi bilineni karayosunlarıdır. Karayosunları ılıman ve tropik ormanlarda yaşayan canlı türleri için habitat oluşturmasında önemli olan yapılardandır. Ve bunlarda da ne görülüyor arkadaşlar? Döl almaşı görülen canlılardandır. Damarlı tohumsuz bitkilere baktığımızda arkadaşlar bunlarda iletim demeti yani damar bulunur. Daha çok ılık ve nemli bölgelerde yaşarlar. Bu bitkilerde de döl almaşı görülmektedir. Döl almaşı veyahut da metagenez deniyor bunlara. Bir canlının hayat devrinde eşeysiz ve eşeyli üremenin birbirini takip etmesi olayına biz metagenez ismini vermekteyiz. Bu da önemli bilgiler içerisindedir. Bir daha tekrarlıyorum. Bizim bir canlımız var. Eşeysiz ve eşeyli üreme birbirini takip ediyor. Bu olaya döl almaşı veyahut da metagenez ismini vermekteyiz. Damarlı tohumsuz bitkilere örnek verecek olursak kibrit otları, at kuyrukları, eğrelti otları ne yapıyor? Bunlara örnek olarak verilebiliyor. Eğrelti otlarının gerçek kökü, gövdesi, yaprakları vardır. Çoğunlukla gövde sürünücüdür veyahut da toprak üzerinde bulunan e, iletim demetinden dolayı dik duran bir yapıya sahiptir. Ve bunlar da rizom adı verilen toprak altında bulunan e, yapıları vardır. Toprak üstünde görülen yassılaşmış yeşil kısımlar yapraklardır. Yeşil kısım olan yaprakların üzerinde bunlarda şöyle şöyle çizecek olursak şöyle spor keseleri bulunur. Arkadaşlar bunlar sporlarını oluşturur. Daha sonra sporlar patlar. Rüzgar veyahut da yağmur aracılığıyla başka bir ortama giderek tekrardan orada yeni bir damarlı tohumsuz bitkinin oluşmasını sağlar.
Tohumlu bitkilere bakacak olursak iletim demeti yani damarlar bulunur. Yani bunlarda floemler ve ksilemler vardır. Gelişmiştir. Gelişmiştir. Tohum oluşturarak eşeyli olarak çoğalırlar. Ancak pek çok türü eşeysiz olarak da ne yapabiliyor? Çoğalabiliyor. Bir dalı kestiğimizde, suya koyduğumuzda köklendirme yaparız. Bakın ne yapmış olduk? Eşeysiz üreme gerçekleştirmiş olduk. Bunlarda gerçek kök, gövde, yaprak bulunur. Genel olarak kara yaşamına uyum sağlamış yüksek yapılı bitkilerdir. Tohum taslaklarının durumuna göre açık tohumlu bitkiler, kapalı tohumlu bitkiler ne yapar? Ee, olarak iki kısımda incelenir. Açık tohumlu bitki deyince aklımıza gelmesi gereken kozalaklılar arkadaşlar. Çam ağaçları, selvi, ladin, bunlar aklımıza gelecek. Köknar, bunların kozalakları vardır. Kozalakların içerisinde ise ne vardır? Tohumlar vardır. Biz bu canlılara ne diyoruz? Açık tohumlu canlı diyoruz. Basit olan tohum taslaklarının üzeri ovaryumdan oluşan bir örtüyle kaplanmamış. Bundan dolayı biz buna açık tohum diyoruz. Tohum taslakları meyve içinde değil, kozalak, yapa, e, kozalak yapraklarının altında bulunur. Kozalak yapraklarının altında bulunur. Bu canlılar dört mevsim yeşil olan canlılardır. İğne yapraklıdır. Ağaç, ağaççık ya da çalı şeklindeki çok yıllık odunsu bitkilerde e, olup otsu formları kesinlikle bulunmazlar. Arkadaşlar bunlarda demin dediğimiz gibi üreme organlarını kozalaklar demiştik. Erkek ve dişi organ özellikleri farklı kozalaklarda bulunan canlılardır. Erkek kozalaklar küçüktür, dişi kozalaklar ise büyük yapıdadır. Genellikle rüzgar aracılığıyla tozlaşırlar. Çam, ardıç, sedir, köknar, ladin demin dediğimiz gibi açık tohumlu bitkilere örnektir. Kapalı tohumlara baktığımızda en gelişmiş bitki türlerini içeren gruptaki bireylerin çiçekleri, meyveleri, tohumları bulunan canlılardır. Biz bunlara kapalı tohumlu canlı diyoruz. En gelişmiş bitki türleri bu gruptadır. Üreme olayları sırasında üretilen polenler aracılığıyla ne yapılıyor arkadaşlar? Dişi organa polen geliyor ve tozlaşma diye adlandırdığımız bir olay gerçekleşiyor. Tozlaşma su aracılığıyla, rüzgar aracılığıyla, karınca, arı veyahut da çeşitli hayvanlar aracılığıyla ne yapılabilir? Gerçekleşebilir. Genellikle hayvanlarla tozlaşırlar. Bu nedenle de çiçekleri tozlaşmayı sağlayacak hayvan türlerinin ilgisini çekecek şekilde renklerle, kokularla, şekillerle ne yapabilir? Kendilerine bir adapte etmişlerdir. Bu şekilde başka bir hayvanın dikkatini çekerek üzerine gelmesini sağlar ve oradaki arının ayaklarına ne bileyim Antenlerine, kanatlarına polen bulaşır ve arı bir başka bitkiye geçtiği zaman da e, oradaki polenle ilgilenirken üzerine gelmiş olan polenin dişicik tepesine temasıyla beraber bir üreme şekli ne yapar? Gerçekleşmiş olur. Tozlaşma sırasında döllenme ve daha sonra tohum oluşumu, hatta meyve oluşumu gerçekleşir. Meyveler tohumların korunmasında, geniş bir alana yayılmasında etkilidir. Tohum taslakları yumurtalığın gelişmesiyle oluşan meyve içinde bulunduğundan kapalı tohumlu bitki olarak da adlandırılır. Arkadaşlar şöyle ufak bir toparlayacak olursak biz bitkileri tohumsuz bitki ve tohumlu bitki diye ayıralım. Tohumsuz bitkiler damarsız tohumsuz, damarlı tohumlu tohumsuz, damarlı tohumsuz. Tohumlu bitkileri ise, hatta şuna A diyelim, buna B diyelim. Tohumlu bitkileri ise açık tohumlu, kapalı tohumlu diye sınıflandırabiliriz. Büyük bir kısmı mevsimsel olarak kışın yapraklarını dökebilmekte. Tek yıllık veyahut da çok yıllıklı, otsu veya odunsu olarak kapalı tohumlu bitkiler mevcuttur. Örneğin elma, armut, şeftali, kiraz, vişne, gül kapalı tohumlu bitkiler grubundadır. Kapalı tohumlar tohumdaki çenek sayılarına göre tek çenekli, çift çenekli olarak karşımıza gelmektedir. Evet arkadaşlar, böylelikle bitkileri bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde hayvanlarla devam ediyoruz. Görüşmek üzere.